Aferin.
İyi gidiyor.
Bravo. Devam.
Bastır Erkan! Harika!
Rekor. Erkan rekoru.
Aslan Erkan!
Bravo, çok çok iyiydin Erkan. Tebrikler. Tebrikler.
Tebrik ederiz.
Ne olacak? Ben de yaparım. Göreceksin, antrenör de görecek. Engelli de dünya rekorunu kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler. Biz her gün kasaptan manavdan kaçarken böyle binlerce rekor kırıyoruz. Orta direğiz. Antrenör efendi, rekor nasıl kırılır seyret!
Oh, oh! <laughs> Hay Allah! Senden hiçbir şey olmaz oğlum! <laughs>
66 metre. Türkiye rekoru.
Rekor! Aslan Erkan!
Bu da bir şey mi? Ben çekici bir sallasam aya yollarım. Göreceksin. Antrenör efendi!
Ne var?
Antrenör efendi! Bu çekiş nasıl atılırmış bak gör.
Hadi oğlum işine. <laughs> Oh! Oh! Deli misin be adam? Sen ne yaptığının farkında mısın? Oh! Oh!
Kaza geliyorum demez. Bir dahaki sefere daha iyi atacağım. <laughs> Ne gülüyorsun be? Orta direğin sörfü bu kadar olur. Seyret bak şimdi neler yapacağım. Hadi be sörf. Hadi oğlum. Hadi. Ha, hadi. Allah!
Güzel, fena değil, gel bakalım. Kolunu daha ileri uzatıp gülleyi daha öteye atacaksın bundan sonra. Ver.
Aferin, güzel ama daha çok çalışman lazım. Al bakalım. Hayrola, sen nereden çıktın ya?
Ben de gülle atacağım.
Dün çekiç attın, kafamı yardın. Yıkıl karşımdan hadi.
Yıkılmayacağım işte. Erkan'ın bütün rekorlarını kıracağım.
Oğlum senin işin mi yok, rekor kim, sen kim?
Herkes anasından sporcu olarak doğmuyor ya. Madem antrenörsün öğret, bir imkan tanı.
Pekala, at bakalım. Hadi kır şu rekoru da görelim. Açılın çocuklar, açılın, açılın.
Atmak üzereyim. Atıyorum. Dönüyorum. Galiba bunda dönmeyecektim değil mi hocam?
Tabii ki dönmeyeceksin. Hay Allah, atacaksan at artık hadi.
Ya Allah, çekil çekil! Tam isabet. Ya bir türlü tutturamıyorum. Ama iyi atıştı değil mi çocuklar? Bak arkadaşlar beğendi. Bir daha atayım mı? Vah vah, geçmiş olsun.
Ha? Ah, şimdi seni elime geçirirsem görürsün geçmiş olsunu. Parçalarım ulan, gebertirim! Aferin benim altın oğlum! Tam 5 metreyi geçtin. Bu gidişle bütün spor dallarının tek rekortmeni sen olacaksın.
Sağ ol.
Hadi hemen duşa, iyice bir dinlen bakalım. Altın oğlum benim, ha? Ulan gene mi sen? Bela mısın be? Git işine kardeşim, git!
Ne yani? Orta direğin spor yapma özgürlüğüne dil mi uzatıyorsun?
Yahu sen daha şu sırığı kaldıramazsın.
Hele sen bir seyret. Bak bakalım analar neler doğururmuş.
Fesubhanallah! Peki, geç, geç bakalım. Verin şu sırığı şuna.
Ya Allah, oğlum direk, sen direk oğlu direk, ben orta direk. Başkasından fayda yok bize. Akraba sayılırız. Biraz yardım et bana. Ya Allah! Aha! Niye durdun kalleş direk? Orta direğe ihanet eden kalleş direk. Atlat beni şu engelden!
Ne yapıyorsun oğlum?
Bilmem. Havada asılı kaldık. Şimdi ne yapayım hocam?
Atla oğlum, atla, atla!
Peki hocam. Elveda direk, atlıyorum. Bırak beni. Allah!
Ah, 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 Bacağım, bacağım! Oğlum, sen benim başımın belası mısın?
Galiba hocam. <laughs>
Bacağım kırıldı, bacağım!
1 2 1 2 1 2 1 2 1. Aa, hayrola ne oldu, geçmiş olsun.
Ha? Bas git Allah'ın belası!
Yardım edeyim.
Bırak, istemem! İstemem!
Olur mu canım?
Yahu istemem dedim!
Sen merak etme.
Başıma bela mısın be adam? Bırak dedim! Bırak! Bırak dedim!
Olur, peki bıraktım.
İmdat! İmdat! Durdurun şu arabayı! İmdat! İmdat! Aa! İmdat! Boğuluyorum! Kurtarın beni, bela mısın bir adam? Allah! Kurtarın! Boğuluyorum!
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Hayrola?
Söylemiştim, seni işe götürmeye geldim.
<laughs> Peki bu halin ne? <laughs>
<laughs> Evet, pantolon kalmadı. Yenisini alayım derken eskisinden oldum. <laughs> Donla kaldığıma şükret. Bir mahsuru mu var?
Yo.
Buyur.
Peki bunları nereden aldın?
Çiçekçiden alacaktım ama çiçek fiyatlarına zam gelmiş, ben de parktan yoldum. <laughs>
<laughs> Ömürsün valla. <laughs>
Öyleyimdir. Hadi yürü, işe gidiyoruz.
Ama beni işe Erkan götürecekti. Ona söz verdim.
Olmaz. O uygunsuz herifin çevrende dolaşması çok sakıncalı. Benle geleceksin.
Günaydın güzelim.
Merhaba Erkan.
Nasılsın?
Hop dedik, aile var.
Kim bu ibiş?
Şaban şekerim.
He, Şaban dediğim bu mu senin? Memnun oldum.
Ben hiç memnun olmadım ama sıkalım bakalım. Oh! Oh, oh! Sıkma lan! Oh! Yapma! Ah!
Gel bakalım.
Erkan dur!
Ne oluyor ya? Bana bak, kendine gel!
Ne yapıyorsun Erkan? Dur yapma!
Oh! Ne yapıyorsun sen ya? Akranına çatsana şuna bak ya!
Bana bak, seni bir daha bu kızın yanında görürsem kemiklerini kırarım. Hadi yürü arabaya.
Şaban affet, kusura bakma. Bu kadar sinirlenecek ne var?
Bırak canım şu pis herifi, hadi bin.
Elin garibi.
Garipse garipliğini bilsin.
Dur ya! Erkek sen gel, kaçma! Ben de yaparım senin yaptıklarını, hem de alasını! Peh!
<laughs> Bu ne bu?
Mercedes.
<laughs> Ne Mercedes'i?
Orta direğin Mercedes'i.
Hay Allah! Ne yapacaksın onu?
Seni işe götüreceğim, gel, çiçeklerin de hazır.
Bak Şabancım, elbisem yeni, yani buruşur demek istiyorum.
Bir şey olmaz, gel.
Yürüsek mi, ne dersin?
Gel hele, gel.
Peki.
Lan ehliyeti bakkaldan mı aldın be?
Ulan bana bak, manyak mısın sen be? Bir daha karşıma çıkma demedim mi sana?
Çıktım işte, var mısın yarışa? Senin araban gibi baba parasıyla almadık bu bisikleti.
Bana mı dedin?
Sana ya, başka biri var mı burada?
Ulan senin...
Hamle et ya kafir, gel! Gel! Hey! Hey! Gel! Gel! Hey!
Nereden öğrendin sen bu numaraları bakayım? He? Nereden?
Mektebinden. Hey! Hey!
Sporcular önce el sıkışır. Ver elini. Hadi.
Ya el sıkışmayı öğretmediler ama başka numaralarımız da var. Ne oluyor ya?
Ha, gayret.
Olmuyor.
Nasıl olurmuş göstereyim.
Dur, yapma bana bak.
Erkan dur, Allah aşkına dur, yapma Erkan dur!
Dur ya. Ah ah.
Dur diyorum sana Erkan!
Ah!
Şaban, Şaban!
Bırak Şaban'ı da yürü arabaya.
<laughs> Şaban, gene mi sen?
Evet ben. Günaydın. Seni işe götürmeye geldim.
Ama ben bugün üniversiteye gidiyorum. Diploma törenim var.
<laughs> Hayırlı olsun. Seni ilk ben kutlayayım bari.
Teşekkür ederim.
Ah, <laughs> bir şey değil. Ah. Kim bunlar?
Bilmem.
Turist galiba, Arap turistler. Keşke biz de bunları karşılamak için Kılıç Kalkan ekibini getirseydik. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Bahar Hanım siz misiniz?
Evet.
Anladım. Bunlar Erkan'ın adamları. Beni dövdürtmek için kiralık katiller tutmuş. Erkekseniz teker teker gelin bakayım. Gel hele. Ay! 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 Gel!
Şaban dur lütfen.
Ay!
Şaban!
Ay! Ya!
Biz düşman değil, dostuz ya Saydi.
Seydi değil, Şaban.
Ya Şaban.
Ha, ya Şaban.
Bizi Adnan Bey Hazretleri gönderdiler Bahar Hanım, sizi bekliyorlar.
Ama ben üniversiteye gidiyorum, diploma törenim var.
Biliyorum, Adnan Bey de zaten orada olacaklar. Buyurun.
Tabii, şerefle.
Hı hı.
Dur hele, ben de geliyorum. Seni Araplarla yalnız bırakamam.
Bir dakika! Affedersiniz, siz kimsiniz? Aa, tabii, şerefle buyurun.
<laughs> Ah Erkan, Erkan!
Nereden çıktı bu serseri şimdi?
Kim bu Seydi?
Bu Seydi serserinin teki, Bahar Hanım'a askıntı oluyor it.
Vay köpek, yallah! Hamla itlaf, kalbi akur, yallah!
Neden yalan söyledin?
Ne yalanı? Bal gibi askıntı oluyor. Çeksin cezasını. Vur! Vurun! <laughs>
Şimdi gösterecek sana ben! Ay! Ah! Ah!
Çekil, ineceğim!
Nereye gidiyorsun?
Bırak, inmem lazım, çekil diyorum sana! Al çiçeklerini başına çal!
Nereye?
Durun!
Dur, bir dakika!
Bırakın kavgayı, durun diyorum size! Durun!
Ama bu Seydi sana askıntı oluyormuş.
Hayır, o benim evleneceğim genç!
Allah Allah! Peki Şaban Seydi?
Asıl o Bahar'a askıntı oluyor.
Yallah hamle, kafire hücum, yallah!
Tabana kuvvet ya Şaban!
Bir daha seni Bahar Hanım'ın yanında görürsem ayaklarını kırarım.
Fena değil. Devam evladım. Fevkalade üç atışta tam isabet.
Bu imtihanı kazandın mı?
Kazandın evladım. Tahsin Bey tebrikler. Mükemmel bir oğlunuz var.
Teşekkürler.
Heh.
Bırakın beni!
Ne oluyor orada bakayım?
Bırakın, bırakın beni! Adnan Bey'i göreceğim!
Ne işin var senin burada? Geçen gün kovulmadın mı sen burada, ha?
Adnan Bey'i göreceğim dedim.
Gene mi sen? Ne arıyor bu it burada?
Bilmem, sizi görmek istiyor.
Küstah herif!
Küstah senin babandır, sahte Müslüman. Var mı dinimizde insanın ekmeğiyle oynamak?
Kes sesini! Yoksa seni kıyma makinesinden geçiririm!
Ah, bağırsaklarımdan iyi kokoreç olur, ağzına layık.
Akaret! Ver şu silahı bakayım bana! Sonun geldi ya kafir!
Aman efendim, durun siz zahmet etmeyin. Bu benim görevim. Hedef tahtasına götürün.
Durun ya, ne oluyor be? Ah!
Erkan ne yapıyorsun?
Sen karışma. Bu dersi çoktan hak et.
Erkan dur! Ne yapıyorsun sen? Yalvarırım dur ne olur!
Karışma dedim.
O adamın bir günahı yok.
O zaman haddini bilsin.
<laughs>
Çekilin.
Herife bak, amma kasılıyor. Amerikan filmindeki kovboylar gibi. Aha! Oh! Allah! Aha! Aha!
Ne haber? İşte biz adamın böyle fotoğrafını çekeriz.
Aferin damat, aferin, çok beğendim. Tam aradığım damatsın.
Sağ olun. Sen ne dersin?
Ayıp derim, çok ayıp.
Bu kadarı yeter. Atın şu herifi dışarı!
Baş üstüne. Hadi yürü, yürü!
Bırakın be, bırakın! Ben kendim giderim. Ama gene geleceğim. Bu defa ben senin sülalenin resmini silahla çizmezsem bana da orta direk Şaban demesinler.